Ben anlı şanlı düğün yaptım, gördün mü?
Siz mi yaptınız ya? Siz mi
Ya.
Sen bir tane oğlana bile yapamadın,
yaptınız? Siz mi yaptınız?
Ehe.
Aydoğan abi yaptı.
yapamadın,
Ehe.
Seda Sayan yaptı.
Lan otur ya, tamam bunlar
yapamadın,
Siz mi
Konuşma.
yaptı ya.
yaptınız?
yapamadın,
Ehe.
Ya otur
Sen konuşma.
yapamadın, yapamadın.
tamam, siz yaptınız ya.
Tamam abi, siz düğün
Bırak. Oğlum sus lan.
Oğluma düğün
Beni delilendirme.
düğün yaptın.
yapamadın diyeceğim, tamam mı?
Bütün eşyaları
Beni delilendirme.
Düğün yaptığınızdan bu kız burada işte.
Allah Allah.
Yaptın tabii canım.
Tamam Esef yaptı.
Ne yapmayacağım?
Düğün yaptığınızdan kız gelin burada, torun burada.
Bak, yaptım, bak, bak, bak. Sen de bu oğlun düğününde böyle oynaydın.
Tor
Ben nasıl oynadım?
babam aldı.
Tamam bu yaptı iş.
Senin
Sen
Sen yaptın.
Tamam
yapmadıysa bütün
Tamam.
abi.
Bizim alnımız açık.
eşyayı babam aldı.
Sen de yapaydın.
Ha sen ne dedin?
Senin torunun otel odasında, benim torunum
Bir, bir,
Sen de yapaydın.
evimde.
bir, bir çatı altı dedim. Benim beş kuruş param
Hani abi,
Bozarım ben böyle
yok dedim.
hani?
adamı.
Dedim mi?
Hani çatal?
Beş kuruş para yap, param
Hani çataltı ya?
Bozarım, ben de bozarım.
var dedim mi?
Niye tutamadın ya?
Hadi.
E bir düğün.
Boz, götür git onu da götür git.
Bir düğün.
Götürün.
Nereye götürüyor?
Baksınlar herkes çocuğuna.
Ya herkes çocuğuna bakar. Kendisi bakar.
Bakarım.
Baksın abi. Kalk, kalk kız.
Ben çocuğumdan benim
Esef Bey,
Kalk kız.
şeyim yok.
sakin bir oturur musunuz?
Kalk kızım kalk. Madem istemiyorsanız kalk ya yürü.
Ben istemiyorum da benim o çocuk da benim.
Baksın herkes çocuğuna.
Hep.
Benim çocuğum evimde, otel odasında değil.
Ha. Ha.
Herkes bunu bilsin.
Senin çocuğun kendisi istiyor otel odasında kalmayı.
Ee, ev olmadığından...
Götüremiyorum.
Ya bile bir de siz konuşuyorsunuz ya.
Götüre, götürmüyorum daha ondan sonra
Hiç de bile konuşurum.
Tamam abi.
konuşuyor.
Tamam abi ben, sen bir, bir çatı altını tutamadığından çocukların burada.
E sen yaptın.
Beğenir.
Sen sen hep sen
Neyi yaptım lan? Neyi
Diyeceğim.
Nuriye Hanım,
yaptım
yap dedim.
Nuriye Hanım bir
lan ben?
Abi sen yap dedim.
bekle.
Neyi yapmıyorum? Bırak Allah'ını seversen.
Bizim çocuğumuz ne dedi? Sizin tuttuğunuz yere razı oldu.
Ee, ben ben kümes tutmadım ben.
Ben çocuğum hiçbir zaman konuştu mu?
Beğenmemezlik yaptı
Ben
Sana hiçbir zaman karşı geldi mi
mı?
kümes tutmadım ben, ev tuttum ev.
benim çocuğum?
Git kendin kalıyorsun orada işte.
Ha.
Ben kalmıyorum.
Ben de tuttum da ana ev.
Hani ya, nerede iki senedir?
E orada. Orada.
Lan orada diyorsun da yok işte bu ev yok işte burada.
Git, git, gidiyor mu? Sorsana kızına sor.
Ben de diyorum kırk gün, kırkım çıkınca babamgile gideyim, iki hafta içinde ev serilsin diyorum.
Ev yok ki nereye gitsin çocuk ya? Ev yok ki nereye gidecek ya?
Kendin sereceksin kızım. Ben serecek değil.
Beraber sereceğiz. Biz gideminkini beraber serdik.
Ben tamam. Tamam beraber gidelim serelim.
Beraber serdik,
Tamam,
Hadi yarın gidiyoruz.
sereceğiz.
Çık kız dışarı çık.
kızlarla serin, kızlarla serersiniz.
Tamam kızlarla sereceksiniz.
Çık.
Kırkı çıkmayacak. Yarın gideceksin tamam mı?
Kırkım çıkınca giderim.
Ha.
Olmayan eve nereye gidecek?
Yarın beraber gideceğiz o zaman, toplanıp gideceğiz.
Yarın toplanıyoruz gidiyoruz.
Gidin abi güle güle.
Ha. Duydun mu Havanur? Yarın gidiyoruz. O evini de seriyorsun.
Bir tane su alabilir miyim usta? Bir tane.
Nasıl gidiliyor anlamadım ben şimdi.
Sererim ben. Çocuğuma da bakmam.
Nasıl gidiliyor ya?
Çocuğuma da bakarım, evimde sererim.
Ee, bakan.
Ya bak, senin çocuğuna başkası bakmayacak zaten. Sen annesin, sen kendin bakacaksın. Sen annesin.
Kemal Bey nasıl toplanıp gidiyorsunuz onu bana bir anlatın.
Abla evine gidecek. Toplanıp gideceğimiz bir şey yok.
Götürüp gidelim.
Evine gidecek. Gidecek evine. Tamam bir hafta o zaman annesinde kalacaksa.
Seda Hanım, vallahi ben sinirlerime hakim olamıyorum artık ya.
Hı? Yeter ama bu kadar da yeter.
Sakin olun.
Ben sakin.
Sen kocanın karşısında
Kolu yok, bir şey yok.
Sakin ol.
Bu doğru doğru
Bir
ödüyor mu?
Kes kız
saniye.
tartışma.
çeneni.
Hakim olamıyorum artık ya.
Bir dakika Havvanur bir şey söylüyor. Duymadım Havvanur ne dedin?
Kes çeneni. Konuşma.
Yani bunda tartışacak bir şey yok mu şu anda?
Yok da avradın niye tartışıyor? Düğün yapamadınız diye. Dört senelik mevzuyu açıyor.
E sen, sen nasıl
E, ama sen
Ben istesem yapardım.
söylüyorsan ben de onu söylüyorum.
Senin kocan benim oğluma bir yüzsük almadığı için yapmadım bunu.
Sen bir ev tutamadınız diyor.
abi büyüsük,
Bunu burada açıklıyorum.
Sen bir ev tutamadınız diyorum.
büyüsük ben takım elbisesine kadar aldım.
Benim kızım beğenmedi,
Nerede aldın lan?
Ha?
Nerede?
tutmadı diyorum.
Ne yalan
O,
Takım elbise
söylüyorsun lan? Ne yalan söylüyorsun?
o, o yazıhanenin içinde ne dedim ben sana?
Ne yalan söylüyorsun?
Neye yalan
Ne yalan söylüyor.
Ya benim oğluma
söyleyeceğim ya?
Nuriye Hanım.
bir yüzsük al.
Dedim ki bak
Konuşma.
Murat'ın üstünü sen mi aldın?
gel, gelinliğini aldım.
Ben niye alacağım ya?
Seda Sayan aldı, sen mi aldın?
Ha tamam işte. Aha adam şahit burada.
Seda Sayan aldı.
Gel, gelinliğini aldım. Çalgıcısını tuttum. Oğlum dedi ki kırmızı elbise cızıklı olacak dedi. Tamam dedik. Daha ne?
Ha, nerede o elbise bana, bana bir gösteriverin hadi bakayım.
E sen kabul etmedin ki. Ne dedin?
Neyi gitmedim?
Kardeş benim beş kuruş.
Ya senin kızın kaçmış nikahına benim çağırmamı bekledin. Nikahına geldin mi kızın da konuşun sen ya.
Sen çağırdın mı?
Ben niye çağıracağım ne senin oğlun?
Biz, biz
Ben
Benim haberim yok
de
geldim mi onun nikahına?
ki. Benim haberim yok ki. Sana, sana haber ettiler.
Nesi yok? Kızın kaçtığından haberin yok mu? Ben ertesi gün sabah gelmedim mi senin yanına?
Nikahından haberin var mı? Yukarıda Allah var. Babanı boynuna.
Ertesi gün sabah getirmedim mi Gizem'in Ahmet'i senin yanına?
Abi sen nikah beni çağırdın mı çağırmadın?
Ben niye kızın oğlum?
E benim haberim yok ki nikahtan.
Nasıl yok? Kızın kaçtığından haberi yok mu?
Baya e var.
E bilmiyor mu nikah olacağını?
Sen söyledin mi? Benim ulan
Ben niye söyleyeceğim? Benim haberim var mı? Bana bir sor, bir haberin var mı senin diye.
Ya eski defterleri açmayın.
nasıl senin haberin yok mu?
Bırakın Kemal Bey.
Ya işte ama.
Birbirinizi üzmeyin.
Ulan sen dükkana geldin orada dedin ki böyle böyle tamam.
Ne? Tamam.
Sen dedin ki benim beş kuruş param yok dedin. Doğru mu?
Ne?
Ben bir, bir düğün salon evin önünde yap veyahut da bir çatı alt.
Ama her şeyi bana yükledin sen. Kızın yatak odasını aldın mı sen? Mutfak takımını aldın mı? Hı?
Sen abi neyini alacağım ben?
Cevap ver bana. Kıza, bizim orada kıza yatak odasını kızın babası alır. Mutfak takımını babasını alır.
Kaçtıktan sonra. Kaçan kıza. Kaçan kıza öyle mi?
Ee, kaçan kıza olursa kaçan kıza da düğün yapılmaz işte.
Kaçan kız demeyin.
Ha öyle mi?
Onlar sizin evlatlarınız.
Düğün yapılmaz mı kaçan kıza?
Yapılmaz abi.
Ha her şeyini ben karşılıyorum, sen düğün yapılmaz. Tamam abi yapma.
Ha sen nereden karşıladın ya? İçinde sen.
Hı? Nasıl kaç kuruşun var?
Doğru kaç kuruşun var Gizem'in evinde sen?
Ha tamam abi sen, sizin paranız çok, sizin paranız var, senin her şeyin var.
Ya para çok, karıştırma sen.
Sen Allah işin.
E siz düğün yapmışsınız ya, paranız çok.
Tamam
Abi senin
Takı
Karaman
işin gücün.
takmışsınız.
sizin, tamam Karaman senin.
Ben bak, bak orada bir leyfa var.
Karaman'ın yarısı sizin.
Ben o, o bu çocuğun resmine bin lira para verdim, tamam mı?
E verdim. Kanaldan verdim.
Kim verdi? Kim verdi Aydoğan abi? Kim veriyor ya?
Kemal Bey gel sakin ol. Sakin olun siz.
Otur ya gel otur.
Alış paraları. E niye konuşmuyorsun abi?
Düğün salonunun parasını kime? Baba bana günahın boynuna. Düğün salonunun parasını kim verdi?
Kaç lirasını verdiniz?
Ad...
Düğün salonu sponsor.
Sponsor, sponsor
Sponsor abi.
E sponsorun düğününü övünmeyin abi.
sayemizde. Sayemizde.
Ee?
Övünmeyin abi. Sponsorun.
Şimdi bir şey söyleyeceğim, bir durun.
Övünmüyorum ben.
E,
Kemal Bey bir dur.
Ben salon tuttum demiyorum bak.
karın övünüyor. Karın övünüyor.
Kemal Bey otur. Ee, S F Bey
Bir su
Biz salonu
de,
versene abi.
biz tuttuk demedik zaten.
S F Bey'de, Kemal Bey de herkes de biliyor ki Nurgül Emre'nin de düğününe sponsor olan, yani bu insanlar, bu çocuklar burada oldukları için insanlar seviyor, bağrına basıyor. Yalan mı Nazlı Hanım? Gaziantep'te yapılan düğünde sponsordu, Karaman'da yapılan düğünde sponsordu.
E tamam.
Evet, aynı.
Ailelerin cebinden para çıkmadı.
E o zaman niye övünüyorlar Seda Hanım?
Biz yaptık, biz.
Biz sadece dükkanımızda
Biz yapıyoruz.
Ha biz yaptık deyin o zaman.
yaptığımızı o ayrı çalgıcısına falan diyoruz biz.
Ben
Aklı başında birini getirseydi yapaydı.
Ben yemeğini verdiğimle diyorum.
ben hayır ablacığım, ben dükkanın önünde yaptım diyorum.
Tek tek.
Çalgıcısını tuttum diyorum. Bunları da Maydoğan vermiş parasını.
O ayrı, o sizin, evet, o, onu biliyoruz.
Ya.
Ama
Biz onu diyoruz ya, şu dükkanı bak şurayı ben diyorum.
Gelen gelen misafirlerimi aradım, ağırladım diye.
Burayı da Maydoğan vermiş.
Ben salonu tuttum demedim ki.
Ben salon tuttum demedim ki. Bak göster abi, şu önünü göster.
yani şimdi aslında
Şu leyfaya bak, çocuğun leyfasına vallahi da billahi da bin lira para verdim.
Gösterin.
Gitsin reklamcıya sorsun çok posteri.
işte evin tutulmamış olması, siz en azından ne olursa olsun bir ev tutsaydınız, buradan da eşyaları isteseydiniz, yollasaydık, Esef Bey şu anda size bunları söyleyemeyecekti.
Onu da Maydoğan vermiş.
İşte Seda Hanım beğenmedi.
Abla bak evi tuttum. Evi tuttum, buradan itiraz ettiler.
He, bellemişler beğenmedi, beğenmedi, tamam.
Evi tuttum, buradan itiraz ettiler. Aydoğan Bey madem Esef Bey söylüyor ya paralarını ver. Tamam mı? Bir ondan sonra eşya dediler. Ya eşyasına bastın. Ben gideyim oradan alayım abi. Adam kalkmış yatak odası almış ya. Ben de alırım yatak odasını.
Alacaksın zaten.
Biz veriyoruz zaten.
Olacaksa alacaksın zaten.
Ab, verme ablacığım.
Niye vermeyelim, olur mu öyle şey?
Verme. Verme.
Biz en alasını veriyoruz.
Ama ne olursun beni yalvarıyorum buradan kurtarın. Ben bu çocuğu alıp gideyim.
Ya eşya, eşya sorun değil ki ya.
Evi orada hazır. Bak diyorum evi hazır. Bana ben eşyası da hazır. Gitsin sersin abla.
Evi hazır diyor bak Havva Nur.
Ya iki sene önce hazırdı. Hani?
Ha, iki seneki öncekini biz iptal ettirdik.
Hani? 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 Kınaya geldiğimde ev kendin gösterdin evi. Hani? Bana bir şurada bir göster bakayım ya.
Hala hani diyor abi ya.
Sözleşme var diyorsun. Anahtar burada diyorsun. Ama ortada ev yok işte.
Abi bu çocuğum, lan çocuğum beğenmiyor kardeşim.
Sorun olan bu. Ya ne
Çocuğum beğenmiyor
Ben o
beğenmeyecek ya?
ya.
Tut ev yok ki neyini beğenecek?
beğenmemezlik yapmadıydım ki
Olmayan evi
Bence beğendi.
kınadaki evi.
beğenemezsin kardeşim.
Ya
Vardı vardı.
Burası ev.
olma, bu ev değil mi abi şunlar?
Hani ev orada? Yok
Kınadaki evi ben
Göster ya.
ev yok.
beğenmemezlik
Göster ya bu.
Reklamlardan sonra
yapmadım ki.
Ev yok ki.
buradayız.